Evet sevgili kardeşim, L G S iki bin yirmi üç yolculuğumuz süratli bir şekilde devam ediyor. Sayfa otuz bir ve otuz ikide Arı Yayıncılık Matematik Atölyem sayfa otuz bir ve otuz ikide EBOB EKOK genel özelliklerini işleyeceğiz. Çok kolay bir konu olacak kardeşim bu da. Zaten artık EBOB EKOK bitti. Bundan sonra bir kazanım testi var. Ondan sonra yeni nesil soru çözümü var. Ve sonrasında da üslü ifadelere geçiş yapacağız kardeşim. Şimdi şöyle bir genel özelliklerine bakalım. Şöyle bir yaklaşalım kardeşim bilgimize. Genel özelliklerinde bileceğim birkaç tane şey var. Birincisi şu kardeşim, çok dikkat et. İlk olarak eğer, eğer bu önemli, iki doğal sayının çarpımı ekokla EBOB'unun çarpımına eşit. Yani iki tane doğal sayı, mesela on ile dokuz. on ile dokuzun çarpımı doksan. Bu doksan, on ile dokuzun ekokuyla EBOB'unun çarpımına eşit. Bu her sayıda böyle kardeşim. Anlaşıldı mı olay? Şimdi diğerine bakalım hemen. Diğer neymiş? Diğeri de şu. İki doğal sayıdan biri diğerinin tam katı. Mesela yirmiye on. Tam katı ise bunların EBOB'u küçük olan eşittir. Yani bu iki sayının EBOB'u ondur. Ekoku da büyük olan eşittir. Yalnız burada tam katı olacak, ona dikkat et. Mesela bak başka bir şey yazayım. otuza beş. otuz ile beşin EBOB'u büyük sayı eşittir otuz. Ekoku da pardon. Ekoku otuza eşittir. Yani bunların ekoku otuzdur. EBOB'u ise kardeşim küçük olan eşittir. O da nedir? beştir. Bu iş bu kadar. Başka bir şey yok. Geldik artık son şeye. Son özelliğimizde de şu var. Aralarında iki doğal sayının. Mesela on yedi ile sekiz. Bunlar aralarında asal. Bak aralarında asal. EBOB'ları bire eşittir. Dikkat et. Ekokları ise sayıların neyine eşittir? Çarpımına eşittir. on yedi çarpı sekiz eşittir. Bak aralarında asalsa EBOB'ları birdir her zaman. Ekokları da sayıların neyine eşittir? Çarpımına. Zaten mükemmel bir şekilde burada anlatmış. Çok iyi anladım. Biz hemen sorularımıza geçelim. Birinci soruyu açtık. Şimdi bunların EBOB'unu, ekokunu bul. dokuz ile on nasıl sayılar sana sorarım. dokuz ile on nasıl sayılar? Hocam aralarında asal. Çünkü ardışık sayılar aralarında asaldır. O zaman EBOB'ları birdir. Ekokları da bunların çarpımıdır. Yani doksandır. üç ile beş EBOB'u birdir. Ekokları da çarpımıdır. Çünkü aralarında asal kardeşim. Anlaşıldı mı? Bak gerçekten de üçü beşi yazalım. üçe böldüm bir. beşe böldüm bir. Bak ekokları on beş çıkıyor. Bu kadar. Başka bir olay yok. Mesela bir diğerini açtım. yedi ile on aralarında asal olduğu için EBOB'ları bir. Ekokları da bunların çarpımına eşittir. Yani nedir? yetmiştir kardeşim. dokuz ile on bir aralarında asal değil mi bunlar? Evet. EBOB'ları birdir. Ekokları da ikisinin neyine eşittir? Çarpımına. Buraya çok dikkat et. Lütfen basit bir şey bak, kaçırma. Bir diğerini açtık. Şimdi on iki ile on üç. Ardışık sayılar aralarında asaldı. EBOB'ları birdir. Ekokları ise sayıların ikisinin neyine eşittir? Çarpımına. Bunu çarpımında ne çıkar? yüz otuz ve yirmi altı daha yüz elli altı.
otuz altı ile beş aralarında asal mı? Tabii ki hocam. O zaman EBOB'larına bir yazsana kardeş. Ekoklarına da çarpsana can. Ah can ah. Ah can kardeş. Oldu mu sana yüz seksen? Evet. Mükemmel bir şekilde ikinci soruyu açtık. Ve burada bana diyor ki dikkat et. dokuz on sekiz. on sekiz dokuzun bir katı değil mi? O zaman EBOB neydi? Küçük olana eşit. Ekok da büyük olana eşit. Bu kadar. Bak yirmi onun bir katı. Görüyor musun? EBOB ne? Küçük olana eşit. Ekok büyük olana eşit. Yaz bakalım oraya da onu. Devam edelim biz tam gaz. sekiz otuz iki. Bunlar birbirinin katı mı? Evet. EBOB küçük olana eşit. Ekok da büyüğe eşit. dokuz seksen bir kat mı? Kat tabii ki hocam. EBOB küçüktür. Ekok da büyüktür. Mevzu bu kadardır kardeşim. Mevzu çıkarmayalım. Burada da bir kat ilişkisi var. EBOB'ları küçük olana eşit. Ekokları da büyük olana eşit. Aynı şey burada da var. Bak altı katı. Görüyor musun? Dolayısıyla EBOB küçük olan eşit, ekok büyük olan eşit. Uğraşma ya. Şimdi sen yirmi dört ile yüz kırk dördü yazalım bak. Uzun uzun yapalım. Çıkacak mı? ikiye böldük. on iki yetmiş iki. Yıldızı unutma. ikiye böldük. altı otuz iki. Pardon otuz altı. Yıldızı unutma. Bir de böyle işlem hatası yapma ihtimalim var bunları bilmesen. ikiye böldün üç on sekiz. Yıldızı unutma. ikiye böldük dokuz üç. Yıldız yok. üçe böldük bir üç. Yıldız var. üçe böldük bir. E şimdi EBOB yıldızların çarpımıydı. Ne olur? iki, dört, sekiz, yirmi dört. Evet. Ekok da alayının çarpımı. Alayını çarptığın zaman ne çıkar? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Bak burası ne yapıyor? Şurası dokuz yaptı. Burası da ne yapıyor kardeşim? on altı. Çarpımları ne yaptı bunların? Tabii ki de yüz kırk dört. Mevzu bitti. Bu iş bu kadar. Hemen biz arka sayfayı açtık. Arka sayfayı açtığımızda buraya dikkat et. Ortak bölenlerin en büyüğü altıymış. Tamam mı? Şimdi iki sayıdan biri kaçmış? on sekiz. Diğerinin alabileceği en küçük değer. Şimdi iki tane sayım var. Biri A olsun. Tamam mı? Biri de on sekiz. Ve bunların EBOB'u kaçmış? altıymış. Şimdi buraya dikkat et. EBOB ne demek? EBOB. Yani bu şu demek kardeşim. Bak bu şu demek. Bu altı var ya on sekize bölünen bir sayı. Bu altı aynı zamanda A'ya bölünen bir sayı. E A en küçük ne olur diyor. A en küçük altı olur kardeşim. Zaten birbirinin katında küçük olanı alıyorduk ya. Oradan aklına gelsin. Demek ki bizim A'mız ne? altı olabilir. Başka şeyler de olabilir ama en küçük altı olur. altıdan küçük olmaz mı? Nasıl olacak? Ya altıdan küçük olursa altıya nasıl bölünecek? altıya. Tamam mı güzel kardeşim? Geçtik bunu. Hemen diğer sorumuzu açtık. Ortak katların en küçüğü on sekiz olan. Şimdi bir sayı var. Bu sayılardan biri A, biri de dokuz. Ve bu sayıların ekoku kaçmış? on sekizmiş. Bana diyor ki şu sayı en çok ne olabilir diyor.
Buraya dikkat et. Diğer sayının alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi bu A sayısı Allah aşkına kardeş bu on sekizden büyük olabilir mi? Hocam olur. Nasıl olacak ya? Bu on sekiz dokuzun bir katı. Aynı zamanda A'nın da bir katı. Demek ki bu A sayısı muhakkak on sekizden küçük olacak. Ama on sekiz olabilir mi? Olur tabii ki. En çok da o olur. Demek ki bizim A sayımız en çok ne olabilir? on sekiz. Bu iş bu kadar. Hemen bir diğer sorumuzu açtık. beş pardon beşinci soruda diyor ki bize altı ile kırk sekiz doğal sayıların EBOB ile ekoklarının çarpımı. Hatırlarsan ne öğrenmiştik biz? EBOB altı virgül kırk sekiz çarpı ekok altı virgül kırk sekizi soruyor. Şimdi bu neye eşitti? İki sayının çarpımları EBOB ile ekokun çarpımına eşit. Yani altı ile kırk sekizi çarparsan bu sonucu bulursun. altı ile kırk sekizin çarpımı nedir? altı ile elliyi çarp üç yüz. altı kere iki on iki. üç yüzden on ikiyi çıkardığında iki yüz seksen sekizdir. Bu iş bu kadar kardeşim. Bunu da hallettik. Bir diğer sorumuzu açtığımızda iki sayının EBOB'u altıymış. Ekoku otuz. Bu iki sayının EBOB ile ekokunun çarpımı sayıların çarpımına eşit. Sayılardan biri otuz, diğerini bilmiyorum. A. E o zaman diğeri de ne olur kardeşim? altı olur. Nasıl anladınız hocam? E şunlar yer değiştirmiş. Bak burası yüz seksen. E otuzda neyi çarparsan yüz seksen altıyı. Bu iş bu kadar. Haydi bakalım bir diğer sorumuzu açtık. İki doğal sayının EBOB'u dört, ekoku kırk sekiz. Sayılardan biri on iki olduğuna göre diğer sayı kaç? Kardeşim bak. Diğer sayı A desek. Diğeri neymiş sayılardan biri on iki. Bu iki sayının çarpımı EBOB ile ekoklarının çarpımına eşit değil mi? Evet. Şimdi burada şöyle yapabilirsin bak. Biraz burada bir teknik şey yapalım. Ne yapalım? Şimdi A'yı bulmak için burayı on ikiye bölüyorum. O zaman burayı da on ikiye böl. İşlemlerle uğraşmayalım. on iki ile kırk sekiz sadeleşti. dört. dört kere dört on altı. Demek ki A neymiş? on altı. Ha hocam ben şöyle yapsaydım. dört ile kırk sekizi çarpıp on ikiye bölsem olurdu. Aynı sonucu zaten bulacaktın. Bu soruyu da hallettik. Aralarında asal iki sayının çarpımı kırk. Dikkat et. EBOB ile ekokunun toplamını soruyor. Şimdi aralarında asal iki sayının, mesela A ile B, bunlar aralarında asal. EBOB'ları neydi hatırla. Her zaman birdi. EBOB'una bir yaz. Ekokları da kardeşim bu iki sayının çarpımı değil miydi aralarında asallıkta? E vermiş sana kırk. O zaman buraya da kırk yazacaksın. Demek ki EBOB'u bir, ekoku kırk. Toplamı ne yapar? kırk bir. kırk bir kere maşallah benim kardeşlerime ya. Mükemmel bir şekilde anlıyorlar. Gayet güzel ilerliyoruz kardeşim. Göreceksiniz bunu halledeceğiz.
Güzel liseler seni bekliyor kardeşim. Süslendi püslendi seni bekliyor. İnşallah iyi yerlere geleceksin. He hocam liselerde iyi yere geldik. Sonra, sonrası da devam edeceğiz kardeşim. Bizim hayallerimiz var. Öyle yok. Liseye geldik yatmak yok. Devam edeceğiz. Açtık hemen on bir numarayı. on bir numarayı açtığımızda aralarında asal iki doğal sayının ekoku kaçmış? yüz seksen. Şimdi iki tane doğal sayı var. A ile B. Bu iki doğal sayının ekoku yüz seksenmiş. Peki ekoku yüz seksen ise EBOB'u nedir? EBOB'u da kardeşim. EBOB A ile B nedir? birdir. Şimdi ekok A ile B yüz seksen, EBOB da birdir. Peki bu sayılardan biri dokuzmuş. Diğerini bilmiyorum. A dedim. Bu sayıların çarpımı EBOB ile ekokunun çarpımına eşit değil mi? Evet. İlk öğrendiğimiz şey. Dolayısıyla sayılardan diğeri ne olur? yirmi olur kardeşim. Anlaşıldı mı olay? Bak güzel soru. İki sayının çarpımı EBOB ile ekokunun çarpımına eşittir. Mevzu bu. Evet, bu da bitti. Son soruyu açtık. Bu soruyu da sana ödev bırakıyoruz kardeşim. Son soruyu güzel bir şekilde yapıyorsun. Hemen yorumlara atıyorsun bulduğun cevabı. Peki güzel kardeşim, inşallah bir sonraki dersimize devam edeceğiz. Allahu Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.